Böyle. Hemen mekanımızı alalım. Tamam arkadaşlar, inşallah cenazemizi alalım, aracı geri alacağız. Ondan sonra çevirin abi. Avcı! Avcı! Efendim?
Gel geri geri gel geri gel.
Değerli kardeşlerim, salgın hastalık geçmiş değildir. Mesafemize dikkat edelim. En az bir buçuk metre mesafe alarak saf düzenimizi alalım. Ebedi aleme tevdi edeceğimiz, şu anda namazını kılacağımız Yunus kardeşimize haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Cenab-ı Mevlam bu güzel şehadetinizi kabul eylesin inşallah. Amin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhum kardeşimizin, Yunus kardeşimizin ruhu için. Ebediyete göç etmiş bir cümle gelmiş ve geçmişlerimizin ruhu için. Amin demek lütfunda bulunan cemaat-i Müslümenin de ahiret alemine irtihal eden bir cümle gelmiş ve geçmişlerinin ruhları için. Şu anda salgın hastalık münasebetiyle gece gündüz çalışan, sağlık çalışan kardeşlerimize kolaylıklar nasip eyle. El Fatiha.
Şu tarafa doğru şey yapalım mı? Aracın yolunu.
Nerede bindirsinler bence.